Altına baktığımızda son günlerde özellikle ibre yukarıdaydı. Bugün bir miktar geri çekilme olduğunu izliyoruz altın tarafında. Özel e, ne dersiniz? Altınla ilgili hangi seviyelere dikkat çekersiniz?
E, tabii yani altın fiyatlamalarında bir miktar geri çekilmeyi izliyorduk. E, tabii burada Rusya-Ukrayna savaşının anlaşmalara yönelik e, atılan birçok adımın e, netice bulmasını beklerken e, Ukrayna'nın burada e, barış masasında elinin güçlü olma e, isteğiyle beraber aslında tekrardan bir saldırı e, düzenlemesi jeopolitik tansiyonu arttırmaya devam etti. Diğer taraftan işte Amerika-Çin gerilimi tekrardan e, yükseldi. Burada e, Trump'ın işte ticaret tarifelerine uyulmuyor, anlaşmalara uyulmuyor çıkışıyla beraber hem çelik hem alüminyum grubunda yapacağı tarifelerin iki katına arttırılması konusu da ayrıca bir endişe oluşturdu. Hem burada petrol fiyatlarındaki artış arz güvenliği sebebiyle gündeme geldi. Bütün bu belirsizlik koşullarına baktığımızda emtia fiyatlarında yukarı yönlü seyri gördük. E, tabii diğer taraftan da bu da güvenli liman altının tekrardan yükseliş sebebiyetine malum oldu ve bu durumda altın fiyatlarının da kısmen de olsa özellikle dünkü fiyat artışından sonra kademeli olarak aslında piyasanın sakinleşmesini bekliyoruz bu anlamda altından ziyade, ama altın fiyatlarını tekrardan üç bin beş yüz dolar ons hedef alabilir bu gerilim tırmandığı müddetçe. Ama orta uzun vadede burada birazcık da üç bin doların ve altında bir denge bulmasını, birazcık da düzeltme evresine geçmesini de uzun vadeli perspektifte beklediğimizde söyleyebilirim.